Kadın yapılarının daha da güçlenmesi, daha da ilişkilerin yoğun, sıkı bir şekilde yürütülmesi için yerellerde özellikle çalışmalar başlattık, yürütüyoruz, devam da ediyoruz. Biz de bu noktada sürecin içerisinde kadın varlığının daha somutlaşması için, bir farkındalık oluşması için mecliste bir araştırma önergesi verdik. Bu barış sürecinin asıl öznesinin kadın olduğunun ve bu süreçte kadınların fikirlerinin yer aldığı bir araştırma komisyonuyla yerellerde kadın komisyonlarının oluşturulmasını istedik. Çünkü kurulmasını istediğimiz komisyonun temel amacı barış gibi süreçlerde kadınların bilgi, birikim, deneyim ve taleplerinin daha görünür kılınması. Biz eşit temsiliyet konusunda aslında bütün çalışmalarımız, bütün yapmak istediğimiz, kurmak istediğimiz, inşa etmek istediğimiz her şeyde eşit temsiliyetin olmasını istiyoruz. Buna belediyeler de dahil, yerellerde kurulan kadın kurumları da dahil, meclis de dahil, eş temsiliyetin olmasını istiyoruz. Çünkü mecliste bugün maalesef eril bürokratik siyaset ağırlıklı ve biz bunun karşısına kadınların kurumsal düzeyde sürece katılmasını sağlayacak bir öneride bulunduk. Şimdi AK Parti hükümeti, AKP vekilleri mecliste de aslında ısrarla söyledikleri bir şey var. Biz kadın konusunda pozitif aslında ayrımcılık yapıyoruz gibi bir iddiaları var. Şimdi mecliste baktığınızda aslında en basit bir örnek vereyim, kendileriyle kadına bakış açılarının nasıl çelişkili olduğunu, yani ifadeleriyle kadına bakış açılarının ne kadar çelişkili olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz hani mecliste 18 tane bakanlık var. Bu 18 bakanlığın sadece bir tanesi kadın, bakanın bir tanesi kadın. O 18 bakanın 72 tane yardımcısı var. O 72 yardımcıdan da sadece 3 tanesi yine kadın. Ve bu meclis çatısı altında da aslında kadınların ne kadar baskılandığı, ne kadar geri planda tutulduğu, süreçlere, karar mekanizmalarına dahil edilmediğinin açık ispatı örneği yani ortada. Biz bu zihniyetin kesinlikle bir an önce değişmesi için uğraşıyoruz. Bu barış sürecinin asıl öznesi, ana unsuru kesinlikle kadındır. Dolayısıyla yapılacak olan her türlü barış müzakerelerinde, görüşmelerinde kesinlikle kadının iradesi, görüşü, fikri, bakış açısı olması gerekiyor. Biz de bu araştırma komisyonuyla, talep ettiğimiz araştırma komisyonuyla yerellerde mümkün olduğunca bütün kurumlarda kadınlarla, kurumlar, kuruluşlar da kadınlarla buluşmalar gerçekleşip sürece dahil olmaları noktasında nasıl katkı sunabileceklerini, deneyim, tecrübelerini aktarmalarını istiyoruz.